Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok büyük ve çok küçük sayılar konusunu, ardından da bilimsel gösterim konusunu göreceğiz. LGS'de bir soru kesin çıkan bir soru kalıbıdır. Burayı eğer iyi dinler ve çokça örnek çözerseniz kesinlikle doğru yapabileceğiniz bir soru kalıbı. Yavaştan başlayalım isterseniz. Önce şöyle söyleyelim. A virgül B, C çarpı 10 üzeri n sayısını değeri değişmeden farklı şekilde yazabiliriz. Örnekten bakalım. 42 tam %36 çarpı 10 üzeri 6'yı ister 423 tam 10'da 6 şeklinde, istersek de 4 tam binde 236 şeklinde yazabilirmişiz. Ama bunları yazdığımız zaman şurada gördüğümüz gibi onun kuvvetlerinde bir değişkenlik oluşuyor. Biz önce bunun kuralını belirlememiz gerekiyor. Şimdi A virgül BC katsayısı kaç basamak büyürse N kuvveti o kadar basamak küçülür diyor. Yani bir ters orantı olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl? Şöyle. Örnekten bakalım. 42 tam %36 var. Yani 42 tam var elimde. Burada yan tarafına baktığım zaman bunu 423 tam yapmışım. Yani ekstradan bir sayı eklemiyorum. Yine 42 36, 42 36 var. Sadece virgülün yeri değişti. Ne oldu? 42 tamken 423 tama çıktı. Yani burası arttı. Şimdi biz diyoruz ki kaç basamak arttı burası? 42 idi, 423. Yani 2 basamakken 3 basamak, 1 basamak arttı. O zaman burada diyor ki onun kuvveti olan şey o kadar basamak sayısı kadar küçülür diye söylüyor. Yani şöyle söyleyelim. Burayı bir basamak büyüttük. Şurası bir basamak küçülecek. Bir basamak küçültmek demek bir çıkarmak demektir. 6 eksi 1'den 10 üzeri 5 şeklinde yazdım. Diğer bir yapılış şekline bakalım. 42 tam %36 idi. 4 tam binde 236 haline geçti. Baktığın zaman 42 tam vardı. 4 tama geriledi. Yani baktığımız zaman bir basamak küçüldü mü burası? Evet. Burası bir basamak küçüldüyse onun kuvveti bir basamak büyüyecek. Büyümek dediğimiz şey toplam olduğu için 6 artı 1'den 10 üzeri 7 olarak gösteririz. Evet, bunun örneklerini bir çözelim isterseniz. Yine aynı usul. Yine önce durdurup kendiniz farklı şekillerde yazabilirsiniz. Bakalım soruya. 62 çarpı 10 üzeri 6 diyor. Bunu mesela istediğimiz şekilde yazacağız. Atıyorum 0,62 şekliyle yazalım. Onun kaçıncı kuvvetine denk geleceğini bulalım. Nasıl yapacaktık? Hatırlayalım. 62 tam vardı burada. Burada ise 0 tam var. Yani virgül kaç basamak geri gitmiş? Baktığımız zaman 1, 2 basamak geriye gitmiş. Burası 2 basamak küçüldüyse Burası 2 basamak büyüyecekti. Yani 6'ya 2 ekleyeceğiz. Yani arkadaşlar burası 8 olacak. Başka bir ifade de görelim. Burasını bir önce temizleyelim. Başka bir halini yazalım. Örneğin diyelim ki 6200, hatta 62.000 sayısıyla yapalım. Onun kaçıncı kuvveti olduğunu bulacağız. Bakın arkadaşlar 62 tam vardı elimde. 62.000 oldu. Yani 3 basamak birden büyüdü aşağısı, değil mi? Eğer ki 3 basamak burası büyüdüyse yukarısı 3 basamak küçülecek. Nasıl küçülecek? Çıkaracağız. 6'dan 3 çıkaracağız. Yani 6 eksi 3 dersek burasının cevabı 62.000 çarpı 10 üzeri 3 sonucuna ulaşacağız arkadaşlar. Aşağıdaki soruda aynısını yapalım. Diyor ki 481 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyor. Mesela bunu önce 48 tam 10'da 1 şeklinde yazalım. Yani ne yaptım bir bakalım. 481 tamım vardı. Bir basamak geriye gittim ve 48 tam 10'da 1 sayısına ulaştım. Burası bir basamak geriye gittiyse burası bir basamak ileriye, yani 1 artacak. Buradaki yapmamız gereken şey bildiğimiz tam sayılarda toplama işlemi. Eksi 3 var ve artı 1 var. Yani 1 ekliyoruz. Baktığınız zaman 3 tane eksim, bir tane artım var. Birbirini götürenlerden sonra elimde kalacak şey 10 üzeri eksi 2. Yanında da 48 tam 10'da 1 olacak. Bu şekilde soruları çözüyoruz arkadaşlar. İsterseniz direkt etkinliğiyle devam edelim. Çünkü burası daha soru çıkabilitesi yüksek bir kısım. Evet. Bizden istenilene bir bakalım. 600 ilk baştaki hali 6'ya dönüştürüyor. Yani şuradaki iki sıfırı siliyor. Yani iki basamak burası küçülüyor. Burasının iki basamak küçülmesi demek yukarının iki basamak artacağı anlamına geliyor. Yani eksi 6 ile 2'yi toplamamı istiyor. Eksi 6, 6 tane eksim, 2 tane artım var. Geriye 4 tane eksim kalacak. Kontrolümüzü yaparsak A eşittir eksi 4 diyoruz. Yine B'deki sorumuza bakalım. 25.000 iken 2,5 şekline dönüşüyor. Yani şuradaki 3 sıfırım gidiyor. Yani 3 adım burada geriye gidiyor. Bir basamakta virgül atıldığı için toplamda 4 basamak küçülüyor burası. Burasının 4 basamak küçülmesi buraya 4 sayısının gelmesi anlamına gelir. Az önceki gibi niye olmadı? Çünkü yanında bir kere 10 üzeri 50 bir ifade olmadığı için direkt bu küçüldüyse işaretiyle beraber yukarıya koyarsak cevabımıza ulaşabiliriz. Yine aynı şekilde C'ye bakalım.
Bize diyor ki 10 üzeri 5 diyor. Yani baktığımız zaman şu an yanında herhangi bir 10'un kuvveti yok. Ve burasının artı olduğunu görüyorsak demek ki yanındaki sayı 5 basamak küçülmüş. Buraya artı 5 eklemişiz demektir. Şimdi sayıyı 5 basamak küçültelim. 1, 2, 3, 4 ve artık 0 silemeyeceğimiz için bir tane de basamak içeri atarız. 3 tam 10'da 6 olarak cevabımızı buluruz. Ç'ye bakalım. 0 tam binde 25 çarpı 10 üzeri eksi 4, 2,5 çarpı 10 üzeri d demiş bize. Bakacak olursak 0 tam 0 25, 2,5'e. Şimdi ilk başta artmış mı azalmış mı ona bakacağız. 0 tamken 2 tama gitmiş. Demek ki artmış. Ne kadar artmış? Kaç basamak kaymış diye bakıyorum. 1, 2 basamak kaymış. 2 basamak burası büyüdüyse demiştik ki burası artıyorsa burası 2 basamak azalacak. Yani eksi 4'ten eksi 2 yani 2 çıkaracağız. Şimdi bu işlemi nasıl yaparız? Hatırlayacak olursak birden fazla çözümü var. Ancak araya bir toplama işlemi koyaraktan 4 tane eksi, 2 tane daha eksi toplamda 6 eksi olabileceği sonucuna ulaşabiliriz diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok büyük ve çok küçük sayıları görmüş olduk. Şimdi işin esas soru çıkacak kısmına geldik. Ne diyor arkadaşlar? Bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim çok büyük çok küçük sayıların yaptığımız işlemlerin kullanılmış halidir ama en özel formudur. Neden diye soracak olursanız bu sefer bizden kafamıza göre işte 2 basamak arttır, 3 basamak azalt diye yöneltmiyor. Bana diyor ki A çarpı 10 üzeri n şeklinde yazın. Yani bir A tam sayısıyla onun bir kuvvetin çarpımı şeklinde yine çok büyük çok küçük sayılar gibi yazın. Daha sonrasındaki şartım şu. A 1 ile 10 arasında olsun diyor. Aynı zamanda 1'e de eşit olabilir diyor. Yani örneğe bakalım. Demiş ki 25 ve yanında 9 tane sıfır var. Bunu biz ilk başta 25 çarpı 10 üzeri 9 şeklinde yazabiliriz. Buradan sonra bu bilimsel bir halde değildir. Neden? Dedi ki bize buradaki şu 25 sayısı olmayacak. 1 ile 10 arasına çevirmemiz gerekiyor. Nasıl yaparız burayı? 25'in arasına bir virgül kaydırıp da 2,5 şekline çevirirsek bilimsel gösterim şartını sağlar. Neden? 2,5 dediğim sayı 1 ile 10 arasındaki bir sayıdır. Şimdi peki yukarıdakini çevirirken çok büyük çok küçük sayılardaki işlemlere gideceğiz. Ne yaptık? 25 tam vardı. Bir basamak küçülttük aşağıyı. Aşağısı bir basamak küçüldüyse yukarısı bir basamak büyüyecekti. 9 artı 1'den 10 üzeri 10 şeklinde yazdık. Yani cevabımız 2 tam 10'da 5 çarpı 10 üzeri 10 oldu. Yine Çok küçük sayılardan bir örnekle gidelim. <clears throat> Bize demiş ki 0,00025 sayısını bilimsel şekilde gösterelim demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bunu 1 ile 10 arasına getirmem için buraya kaydırmam 1 ile 10 arasına getirmez. Çünkü 0 olacak yine tamı. Buraya kaydırmam getirmez. Soldan sağa doğru gidiyorum. Yine getirmez ama 2 ile 5 arasına bu sayı gelirse bu bilimsel gösterilmiş şekle gelebilir. O zaman bakıyorum kaç adım attım? 1, 2, 3 ve 4 adım attım. Ne yaptım? 4 adım büyüttüm burayı. Burada 4 adım büyüdüyse üst 4 adım küçülecek demektir. Burada 10'un kuvveti olmak için 0 yazdı. 10 üzeri 0'dan 4 çıkarıyorum. 10 üzeri eksi 4. Yani siz isterseniz burada artı 4 yaptık. Üst eksi 4 olacak deyip direkt 10 üzeri eksi 4'de yazabilirsiniz. Evet, örneklerimize geçelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Yine aynı şekilde eğer anladıysanız durdurabilirsiniz. Eğer anlamadıysanız da ilk başta burasını dinleyin. Daha sonra da devamını getirelim. Şimdi örneğin A'dan başlayalım. 1 milyon sayısını bilimsel şekilde gösterin diyor. Şartım neydi? Bana 100 bin olmaz, 10 bin olmaz. Bana 1 ile 10 arasında birinde dahil olabileceği bir sayı lazım. Şimdi bir kere 6 tane sıfır var. Ben bunu 1 çarpı 10 üzeri 6 şeklinde yazabilirim. Baktığımız zaman şimdi bilimsel gösterime uydu mu bakalım. Şu 1 ile 10 arasında mı? 1'e de dahil olabiliyordu. Evet. Çarpı 10 üzeri 6 var mı? Evet. O zaman bu bir bilimsel gösterim halidir diyeceğiz. Aşağıdaki soruya bakalım. Şimdi ilk hali şudur. Sıfırları önce bir 10'un kuvveti şeklinde yazalım. Kafamız karışmaması için. 82 çarpı 10 üzeri 3 dedim arkadaşlar. Şimdi 1 ile 10 arasında değildir 82 dediğim sayı. Ama 8,2 dersem buna çok da güzel bir şekilde bilimsel gösterime çevrilebilir. Peki elimde 82 tam vardı. Bir anda 8,2 oldu. Ne oldu? Bir basamak bu sayıyı küçülttüm. Dedik ki burası bir basamak küçülüyorsa burası bir basamak büyüyecekti. Yani 3 artı 1'den 10 üzeri 4 olarak yazacağız. Yine kontrol edecek olursak 8,2 çarpı 10 üzeri 4 dedik. Diğer örnekleri siz kendiniz yapabilirsiniz. Sağ taraftakilerden de birazcık soru çözelim. Daha sonrasında da örnek sorularına, çıkabilecek tarzdaki sorulara geçelim. Evet. 0,00252 diyor. Yine artık hızlanmamız açısından bakın elinizle kaydırabilirsiniz. İlla geçiş yapmanıza gerek yok. Benim 1 ile 10 arasına girmesi için bu sayının 252'nin tam şurasından bölmesi lazım. Ne yaptım bakın 1, 2, 3 adım ileri gitti. 2,52'yi yazdım.
Ne yaptım? Bu sayı şuradaki yandaki sayı 3 basamak arttı. Demek ki üsse 3 basamak azaldığını göstermek için 10 üzeri eksi 3 yazmam gerekiyor. Bu şekilde cevabımızı buluyoruz. Başka bir soruda bakacak olursak yine siz durdurup çözerseniz eğer ben cevaplarını buraya bırakayım. Şuradan itibaren devam edelim. Demiş ki 28,1 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bunu bilimsel halde yazın diyor. 28 tam olmayacaktı arkadaşlar. 1 ile 10 arasında olması için 2 tam %81 şeklinde yazıyorum. Ne yaptım bakın. Bir basamak 28 iken 2 tama düşürdüm. Yani bir basamak düşürdüm. O zaman şurası bir basamak artacak. Eksi 5'e bir adım arttırmak demek. 5 tane eksi bir tane artıdan elimde toplam 4 tane eksi kalacağını gösterir. Yani burada yapacağımız şey, eğer ki şuradaki sayılarım sıfır kalmayacaksa sol tarafta bir tane 1 ile 10 arasında bir tam sayı bırakacağız. Geri kalanını virgüllü şekilde yanına yazacağız ve onu kuvvet şeklinde ters orantısal bir ilişkiyle çözümünü yapacağız. 149 tam 10'da 3 çarpı 10 üzeri 9 diyor. Ne dedik? 1 ile 10 arasında olması için şuraya gelmesi lazım dedik. 2 basamak küçült diyor. Buraya 2 basamak küçülecekse ilk başta yazalım. 1,493. Ne yaptık? 2 basamak küçülttük. Burayı 2 basamak arttırırsak 9 artı 2'den 10 üzeri 11 şekline getiririz diyoruz. Evet. Burada çıkabilecek tarzda sorulara bir bakalım önce. Örneğin 5. soru güzel bir soru arkadaşlar. Diyor ki bozulmuş bir musluk günde 21 çarpı 10 üzeri eksi 4 litre suyu boşa akıtmaktadır. Buna göre bu musluk bir haftada kaç mililitre suyu boşa akıtır ifadesinin bilimsel gösterimi nedir? Şimdi bakın buradaki en önemli nokta, bilimsel gösterimdeki en şaşırtıcı yer şudur. Birimler konusunda bazen bize hileler yapabiliyor. Nasıl? Burada mesela bana ne vermiş? Litre vermiş. Benden ne istiyor? Mililitre istiyor. Yani ilk başta bunu nasıl dönüştürebileceğime bir bakmam gerekiyor. Ki bunları gram cinsinden de olsa aradaki ilişkiyi kurabilirsiniz rahat şekilde. 1 litre dediğimiz şey 1000 yani 10 üzeri 3 mililitre olacak arkadaşlar. Yani bu ne demektir? Litreyi mililitreye çevirebilmek için önce 10 üzeri 3 ile çarpmam gerekiyor. İlk başta şunu yapalım. Bir günde diyordu bakın. Günde 21 çarpı 10 üzeri eksi 4 litreydi. Bir haftadaki mililitreyi soruyor. Önce mililitreye çevirmek için getirdim. 21 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü 10 üzeri 3 ile çarpıyorum. Evet, bu önceki videolardan gördüğümüz gibi önce 21'i yazalım. Gördüğümüz gibi tabanı aynı üslü sayılar var. Tabanı aynı olan üslü sayılar çarpılırken üsler toplanır. Yani 4 tane eksim var, 3 tane artım var. Bir tane eksim kalacak. Bu neymiş? Mililitre. Nasıl? Bir günde. Şimdi başka bir çevirme işine geldik. Diyor ki bir haftada, yani bir günde olan şey 7 ile çarpılırsa bir haftayı buluruz. O zaman 21 çarpı 10 üzeri eksi 1'i 7 ile çarpmam gerekiyor. Bu sefer de üslü sayı burada kalacak. 21 ile 7'yi çarpıyorum. 147 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bitti mi arkadaşlar? Hayır. Neden? Bilimsel gösterim diyor. Yani şurasının 1 ile 10 arasında olması lazım. O zaman ne yapıyoruz? Bir sayı bırakıyoruz. 1,47. Ne yaptık? 1, 2 basamak içeri kaydırdık. Yani 2 basamak küçülttük. O zaman üst 2 basamak büyüyecek. Nasıl büyüyecek? 2 ekleyerek. Bir tane eksim, 2 tane artım var. Elimde kalacak şey 10 üzeri 1 çarpı 1,47'dir diyoruz arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Bir alyuvar hücresinin içinde yaklaşık 280 milyon hemoglobin molekülü vardır. Buna göre 10 hücrenin içinde kaç tane hemoglobin molekülü vardır diyor. 280 milyon diyor. Bakın arkadaşlar, 280 milyon dediğim şeyin içinde 6 tane sıfır var mıdır? Vardır. 10 üzeri 6 şeklinde yazdım. Sonra diyor ki bu sadece bir hücrenin içerisinde. Benden kaç hücre istiyor? 10 hücre istiyor. Yani ben bunu getiriyorum, önce bir 10 ile çarpıyorum. Nasıl çarpacağım arkadaşlar? İster buraya ekleyebilirsiniz, ister buraya. Ben bu seferlik 280 ile 10'u çarpayım. Yani 2800 sonucuna ulaşayım. Çarpı 10 üzeri 6. Yine ne istiyor? Bilimsel gösterim istiyor. Bunu bilimsel şekilde gösterebilmem için 2,8 haline getirmem lazım. Yani 1, 2, 3 basamak küçültmem lazım. Oranın 3 basamak küçülmesi demek, buranın 3 basamak büyümesi demek olacak. Çarpı 10 üzeri 9 şeklinde yazdık ve işlemimiz bu kadar. Evet, bilimsel gösterim dediğimiz konu anlatımı bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra da soru kalıplarına bakacağız ve konuyu sonlandıracağız.